Geldiğimiz noktada işte önümüzdeki
İYİ Parti Adıyaman İl Başkanı Kenan Doğan, baharın gelmesiyle birlikte çiftçilerimizin tarlalara ineceği hatırlatarak hükümetin politikalarını eleştirdi.
Geldiğimiz noktada işte önümüzdeki günler çiftçinin şapkasını önüne koyup düşüneceği günler. Bahar gübresinin atılması gereken günler. Tarlasına traktörüyle gitmesi gereken günler. Mazot nerelerde, gübre nerelerde? Halen mazotu işte bakın yirmi iki liradan yirmi liraya düşürdük. Sonra arkasından yeniden bir, bir buçuk lira üzerine koyarak bir seksen hatta yeniden yirmi iki lira sınırına getirdik. Hala dış güçler, dünyada petrolün fiyatının oynaması, dünyada enflasyonun olmasından bahane ederek dış güçler adı altında hatalarımızı kabul etmeden bu ülkeyi yönetmeni çare bulmaya uğraşan bir iktidarla yaşıyoruz.
Çiftçiye yeterli desteğin verilmediğini hatırlatan İYİ Parti Adıyaman İl Başkanı Kenan Doğan, çiftçimiz kara kara düşünüyor, ekinleri ekti ama bunun sulaması, gübremesi, biçmesi nasıl olacak, bunları düşünen bir hükümet yok dedi.
Eğer dünyanın bütün ülkelerinde petrol fiyatlarına ilişkin yükselmeler yüzde elli ile altmış arası değişiyorsa, bize bizde ise bir yılda yüzde iki yüzlerin üzerinde zam yiyorsa bunu nasıl izah ediyorsunuz? Tıpkı dövizde olduğu gibi faiz sebep enflasyon sonuç teorisinden yola çıkarak faizleri indireceğiz deyip ekonominin gerçeklerine sırtınızı dönüp sonrasında dolarların yüz yirmi liralara kadar gitmesine müsaade edip sonrasında bir gece yarısı operasyonuyla onu on birlere indirip bakın neler başardık demek ekonomiden anlamak demek değildir. Ekonominin gerçekleri var. Çiftçiye ürettirmezseniz, tarımın girdilerini pahalı tutarsanız hayat pahalılığı kendiliğinden gelecektir. Enflasyonla falan da baş edemezsiniz siz. Çünkü sizde enflasyonu kontrol altına alıp onu yeniden düşürecek yönetim tarzı yok. Yönetim aklı yok. Ekonomiyi bilmek teorik olarak ben ekonomistim demeden geçmiyor. Ekonominin gerçekleriyle yüzleşmek ekonomiyi bilmektir. Bu ülkede üretimi durdurdunuz. Tarımı, sanayiyi öldürdünüz. Vatandaşı üretemez hale getirdiniz. Allah korusun. Biz bir başka ülkeyle savaşa girsek beslenecek gıdamız yok, gıdamız. Ukrayna ile Rusya bize buğday vermezse ekmek yapamayacağız. Bunun farkında mısınız?
Geldiğimiz noktada üretemeyen bir çiftçi, üretemeyen, satamayan bir sanayici ve bol bol tüketim alışkanlığı geliştirilen bir gençlik. Gençler de artık babalarından para isteyemez duruma geldiler. Onlar da harcayamaz duruma geldiler. Şimdi isyankar, son derece hırslı, dört gözle sandığı bekleyen bir gençlik var. Seçim kanununda oynayabildiğiniz kadar oynayın. Ama kaçınılmaz sonunuz o sandıkta kalmaktır.